Arkadaşlar bu dersimizde isim çekim eklerine devam ediyoruz. İsim çekim eklerinden birincisi çoklu eki, ikincisi hal ekleri, üçüncüsü ise tamlama ekleridir. İsim tamlamalarında iki unsur vardır. Birincisi tamlayan, ikincisi ise tamlanandır. Tamlayan ilgi ekini, tamlanan ise iyelik eklerini alır. Bu yüzden tamlama eklerimiz ilgi eki ve iyelik ekleridir. Tamlama eklerinden birincisi ilgi eki. Bu ek tamlayanda kullanıldığından bu eke tamlayan eki de denir. İlgi eki indir. Ünlü uyumuna bağlı olarak ın, in, un, ün şeklinde dönüşebilir. Genellikle isim tamlamalarında kullanılır. Eğer cümlede belirtili veya zincirleme isim tamlaması varsa ilgi eki vardır. Birinci örneğimizde ülkenizin aslanları bir isim tamlamasıdır. Tamlayandaki ek in eki ilgi ekidir. Düşmanlarınızın köpekleri isim tamlaması. Tamlayandaki ek ın eki ilgi ekidir. Yılların çokluğu isim tamlaması. Tamlayandaki ek ilgi ekidir. Bizim coşkumuz isim tamlamasıdır. Tamlayandaki ek ilgi ekidir. Arkadaşlar burada önemli bir notumuz var. Tamlayan eki in iki sözcükte im şekline dönüşür. Eğer ben ve biz şahıs zamirlerine tamlayan eki getirirsek benin, bizin olmuyor. B'den dolayı n'ler m'ye dönüşür ve tamlayan eki im şeklinde karşımıza çıkar. Tamlayan eki ben ve biz zamirlerine geldiğinde im şekline dönüşür. Önemli bir notumuz var. Türkçe'de isimlere getirilen iki tane in çekim eki vardır. Birincisi ilgi ekidir. İkincisi ise iyelik ekidir. Eğer bu ek isim tamlamalarında tamlayanda kullanılmışsa ilgi ekidir. Eğer bu ek isim tamlamalarında tamlananda kullanılmışsa veya cümlede bir sözcüğün önüne senin tamlayanını getirebiliyorsak in eki iyelik ekidir. Örnek sorularımızda bu iki ek arasındaki fark sorulmuş. Birinci soruda senin okuyuşun isim tamlaması, evin duvarları isim tamlaması, derenin etrafı isim tamlaması ve yolun başı isim tamlamasıdır. Bu yüzden eklerimiz tamlayanda kullanılmış ilgi ekidir. Kardeşin sözcüğündeki in eki ise sahiplik bildirmekte ve önüne senin tamlayanını getirebiliyorum. Senin kardeşin. Burada iyelik ekidir. İkinci soruda kitabın sayfası, çocuğun keyfi, Karanfilin kokusu ve yılın filmi isim tamlamasıdır. Bu sözcüklerde in eki tamlayanda kullanılmıştır. Bu yüzden ilgi ekidir. Ceyhan'da ise söz sözcüğüne getirilen in eki sahiplik bildirmekte ve önüne senin tamlayanını getirebiliyoruz. Senin sözün iyelik ekidir. Son sorumuzda bahçenin etrafı, ağaçların dalları, çatıların kiremitleri isim tamlamasıdır. Eklerimiz tamlayandadır. Bu yüzden ilgi ekidir, in eki. Ceyhan'da şahıs zamirlerine gelen in eki yine ilgi eki, tamlayan ekidir. Edirne'de ise sözleriniz sözcüğündeki in eki sahiplik bildirir ve önüne senin tamlayanını getirebiliyoruz. İyelik ekidir. Tamlama eklerinden ikincisi iyelik ekleri. İyelik ekleri eklendiği sözcüğün neye veya kime ait olduğunu bildirir. Sahiplik belirtir. Türkçe'de altı şahıs vardır. Bu yüzden altı iyelik ekimiz vardır. Birinci tekil şahıs, ikinci tekil şahıs, üçüncü tekil şahıs, birinci çoğul şahıs, ikinci çoğul şahıs ve üçüncü çoğul şahıs iyelik eki olmak üzere. İyelik eki ünsüzle biten bir sözcüğe gelirse im, in, i, imiz, iniz ve leri, ünlüyle biten bir sözcüğe gelirse m, n, i, miz, niz ve leri şeklinde karşımıza çıkar. Eklendi sözcüğün neye veya kime ait olduğunu bildirir. Hedef kimin hedefi? Benim hedefim. Senin hedefin, onun hedefi, bizim hedefimiz, sizin hedefiniz ve onların hedefleri. Hedefin kime veya neye ait olduğunu bildirmektedir. İyelik ekini cümlede iki yöntemle bulabiliriz. Birincisi, cümlede belirtili, belirtisiz veya zincirleme bir isim tamlaması varsa tamlanandaki ek her zaman iyelik ekidir. İnsanın içi belirtili isim tamlaması, tamlanandaki ek iyelik ekidir. Üçüncü tekil şahıs. Sevginin eksikliği belirtili isim tamlaması, tamlanandaki ek üçüncü tekil şahıs iyelik eki. Aşk davası belirtisiz isim tamlaması, tamlanandaki ek üçüncü tekil şahıs iyelik eki. Ekmek kavgası belirtisiz isim tamlaması, tamlanandaki Ek iyelik ekidir. Üçüncü tekil şahıs. Şeref mücadelesi isim tamlamasıdır. Yine tamlanandaki ekimiz iyelik ekidir. Eğer cümlede belirtili, belirtisiz veya zincirleme isim tamlaması varsa tamlananda mutlaka iyelik eki vardır. Tamlanandaki ek iyelik ekidir. Ayrıca şu bilgiyi de verelim. Türkçe'de S kaynaştırma harfi sadece üçüncü tekil şahıs iyelik ekinden önce kullanılır. Eğer S kaynaştırma harfi varsa orada üçüncü tekil şahıs iyelik eki de vardır. İyelik ekini bulmak için kullandığımız ikinci yöntem ise daha çok bu yöntemi kullanıyoruz. Eğer cümlede bir sözcüğün önüne benim, senin, onun, bizim, sizin, onların tamlayanlarından birisini getirebiliyorsak o sözcükte iyelik eki vardır. İyelik ekinin olduğu her yerde bir tamlama vardır. İyelik eki tamlanan ekidir. Cümlede bazen tamlayan söylenmeyebilir. Buna biz tamlayan düşmüş isim tamlaması diyoruz. Eğer tekrar sözcüğün önüne benim, senin, onun, bizim, sizin, onların tamlayanlarından birisini getirip isim tamlaması kurabiliyorsak orada iyelik eki vardır. Birinci örneğimizde öğrencileriniz isminin önüne sizin tamlayanını getirip sizin öğrencileriniz şeklinde tamlama kurabiliyorum. Buradaki iniz ikinci çoğul şahıs iyelik ekidir. İkinci örneğimizde arkam isminin önüne benim, sırtım isminin önüne benim ve yüzüm isminin önüne benim tamlayanını getirebiliyorum. Bu yüzden benim arkam derken m, benim sırtım derken ım, benim yüzüm derken yine im birinci tekil şahıs iyelik ekidir. Üçüncü örneğimizde sessizliğin isminin önüne senin, sevdan isminin önüne senin, göynün isminin önüne senin ve uykuların isminin önüne senin tamlayanını getirebiliyorum. Senin sessizliğin in, senin sevdan ne, senin göynün in ve senin uykuların in. Buradaki in eki ikinci tekil şahıs iyelik ekidir. Önüne senin tamlayanını getirebiliyoruz. Dördüncü örneğimizde Bulduğunuz sözcüğün önüne sizin, yine servetiniz sözcüğün önüne sizin tamlayanını getirebiliyorum. Sizin bulduğunuz, sizin servetiniz. Buradaki iniz eki ikinci çoğul şahıs iyelik ekidir. Son örneğimizde felsefemiz isminin önüne bizim, silahımız isminin önüne bizim tamlayanını getirebiliyoruz. Bu yüzden bizim felsefemiz derken miz, bizim silahımız derken ımız eki birinci çoğul şahıs iyelik ekidir. Eğer bir sözcüğün önüne benim, senin, onun, bizim, sizin, onların tamlayanlarından birisini getirebiliyorsak orada iyelik eki vardır. Arkadaşlar fiilimsiler isim soylu sözcükler grubuna girer. Bu yüzden isimlerin aldığı bütün çekim eklerini alabilir. Birinci örneğimizde konuşma, dinleme ve gülümseme isim fiildir. Ve biz fiilimsinin önüne onun tamlayanını getirebiliyoruz. Onun konuşması, onun dinlemesi, onun gülümsemesi. Bu yüzden i'ler üçüncü tekil şahıs iyelik ekidir. İkinci örneğimizde söylediğin ve inanmayacağım sıfat fiildir ve fiilimsinin önüne senin söylediğin, senin tamlayanını ve benim inanmayacağım, benim tamlayanını getirebiliyorum. Bu yüzden söylediğin derken in, ikinci tekil şahıs iyelik eki, inanmayacağım derken benim inanmayacağım ım birinci tekil şahıs iyelik ekidir. Üçüncü örneğimizde giydiğin ve taşıdığın sıfat fiildir ve önüne senin tamlayanını getirebiliyorum. Senin giydiğin, senin taşıdığın. Bu yüzden in eki ikinci tekil şahıs iyelik ekidir. Son örneğimizde erişebileceği bir sıfat fiildir ve önüne onun tamlayanını getirebiliyorum. İ üçüncü tekil şahıs iyelik ekidir. Örnek sorularda hangisinde iyelik eki yoktur diye sorulmuş. İyelik ekini bulmak için uyguladığımız iki yöntem vardı. Birinci yöntem, eğer isim tamlaması varsa tamlanandaki ek her zaman iyelik ekidir. İkinci yöntem ise eğer isim tamlaması yoksa biz bir sözcüğün önüne benim, senin, onun, bizim, sizin, onların tamlayanlarından birisini getirebiliyorsak o sözcükte iyelik eki vardır. Birinci soruda Ormanların azlığı ve öğretmen ilgisi bir isim tamlamasıdır ve tamlanandaki i'ler üçüncü tekil şahıs iyelik ekidir. Adana'da tamlama yok fakat milletim sözcüğünün önüne benim tamlayanını getirebiliyorum. İmeki iyelik ekidir. Benim milletim. Yine amcamlar isminin önüne benim tamlayanını getirebiliyorum. Benim amcam M birinci tekil şahıs iyelik ekidir. Edirne'de iyelik eki yoktur. İkinci soruda yine öncelikle isim tamlaması var mı diye bakıyorum. Denizle toprağın yüzü bir isim tamlamasıdır ve tamlanandaki ek her zaman iyelik ekidir. Adana'da yuva sözcüğünün önüne benim tamlayanını getirebiliyorum. Benim yuvam M iyelik eki birinci tekil şahıs. Bursa'da gözlerimiz sözcüğünün önüne bizim tamlayanını getirebiliyorum. Bizim gözlerimiz imiz birinci çoğul şahıs iyelik eki. Ceyhan'da gözleri sözcüğünün önüne onun tamlayanını getirebiliyoruz. Onun gözleri i üçüncü tekil şahıs iyelik ekidir. Doğru cevap Edirne. Üçüncü soruda önce isim tamlaması var mı diye bakıyorum. Edirne'de dalın rengi ve göğün rengi isim tamlamasıdır. Tamlanandaki i'ler iyelik ekidir. Adana'da kardeşim isminin önüne benim, Ceyhan'da aklım isminin önüne benim, gecem isminin önüne benim tamlayanını getirebiliyorum. Benim kardeşim, benim aklım, benim gecem. M'ler birinci tekil şahıs iyelik ekidir. Doğru cevap Bursa. Önemli bir notumuz var. Türkçe'de iki tane i çekim eki vardır. Birincisi hal ekidir. Eklendiği sözcüğü cümlede fiilin veya fiilimsinin nesnesi yapar. İkincisi ise üçüncü tekil şahıs iyelik ekidir. Sahiplik bildirir ve sözcüğün önüne onun tamlayanını getirebiliriz. Kitabı okudu derken buradaki i eki eklendiği sözcüğü fiilin nesnesi yapmıştır. Neyi okudu? Kitabı.
hal ekidir. Kitabı kayboldu derken ise buradaki i eki sahiplik bildirir. Eklendiği sözcüğün neye veya kime ait olduğunu belirtir ve önüne onun tamlayanını getirebiliyoruz. Onun kitabı. Bu yüzden üçüncü tekil şahıs iyelik ekidir. Arabayı sattı derken neyi sattı? Arabayı. Eklendiği sözcüğü nesne yapmıştır. Arabası yok derken ise sahiplik bildirmekte ve önüne onun tamlayanını getirebiliyoruz. Bu yüzden iyelik ekidir. Ayrıca şu bilgiyi de verelim. Ünlü ile biten bir sözcüğe eğer biz hal eki getirirsek araya Y kaynaştırma harfi, iyelik eki getirirsek araya S kaynaştırma harfi girer. S kaynaştırma harfi sadece üçüncü tekil şahıs iyelik ekinden önce kullanılır. Bu yüzden S kaynaştırma harfinin olduğu her yerde üçüncü tekil şahıs iyelik eki vardır. Örnek sorularda bize i ekinin görevi sorulmuş. İ ekinin çekim eki olarak iki görev vardı. Birincisi hal ekiydi, ikincisi ise üçüncü tekil şahıs iyelik ekiydi. Birinci soruda okumuştum neyi? Kitabı. Unutup neyi? Geçmişi. Çağırmak istemiştik. Kimi? Seni. Beğendiklerini. Neyi beğendiklerini? Evi. Evi, seni, geçmişi ve kitabı derken eklendi sözcüğü fiilin veya fiilimsinin nesnesi yapmıştır. Bu yüzden hal ekidir. Bursa'da ise sahiplik bildirir ve önüne onun tamlayanını getirebiliyoruz. Onun kardeşi. Bu yüzden iyelik ekidir. İkinci soruda alıp, neyi alıp? Kalemi. Görmeliydiniz. Neyi görmeliydiniz? Denizi. Dolaştım. Neyi dolaştım? Sokağı. Kurmadan. Neyi kurmadan? Çadırı. Çadırı, sokağı, denizi ve kalemi derken i eki eklendi sözcüğü fiilin veya fiilimsinin nesnesi yapmıştır. Hal ekidir. Edirne'de ise ceketi derken sahiplik bildirir. Eklendi sözcüğün neye veya kime ait olduğunu belirtir ve önüne onun tamlayanını getirebiliyoruz. Onun ceketi buradaydı. Bu yüzden iyelik ekidir. Son sorumuzda öncelikle isim tamlaması varsa tamlanandaki ek her zaman iyelik ekidir. Zavallının nefesi isim tamlaması, tamlanandaki ek iyelik eki, su testisi isim tamlaması, tamlanandaki ek iyelik eki, şehrin sisi isim tamlaması, tamlanandaki ek iyelik ekidir.
Görevi derken ise önüne onun tamlayanını getirebiliyoruz ve görev, görevi sözcüğü sahiplik bildirmekte. Onun görevi gelen konuklara yer göstermekti. Yine iyelik ekidir. Ceyhan'da ise duydu. Neyi duydu? Sesi. Burada eklendiği sözcüğü fiilimsinin nesnesi yapmıştır. Hal eki görevindedir.